Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu yazmamın üzerine çok güzel bir oya modeli hazırladım. Onun anlatımını yapacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Ee, yazmamın içerisindeki renklerden ben iki tanesini hazırladım. Bunlarla modelimi yapacağım. Hemen numaralarını vereyim. Yabalı marka bin üç yüz elli altı numara. Çizmeli altı yüz beş numara. Altın Başak dört yüz otuz dört numara yeşil ve tığımı da yirmi iki numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Yeşil ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Herhangi bir tığ battıya batarak ipimi sabitledim bir sık iğne ile. Üzerine orta boyu bir örümcek yapıyorum. Çok da büyük değil. İki defa tığıma ipimi aldım. bir, iki, üçüncü tığ battıya batıyorum. iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Trabzanın tepesine kapadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinciyi aynı tığ battının içerisine. Tekrar bir örümcek yapıyorum. İki defa tığıma ipimi aldım. bir, iki, üçüncü tığ battıya batıyorum. iki, iki, iki. bir, iki, üç zincir. Bir defa tığıma ipimi aldım. Trabzanın altından girdim. iki, iki. Bir defa ipimi aldım. İkisini bir, ikisini bir çıktım. Buraya yedi tane ikili trabzan yapıyorum. üç oldu. dört, beş, altı, yedi. Bir sonraki tığ battıya sık iğne ile kapadım. Elimle bir defa düzeltiyorum. Tekrar bir örümcek. İki defa tığıma ipimi aldım. bir, iki, üçüncü tığ battıya batıyorum. iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Trabzanın tepesine kapadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yedinci aynı tığ battının içerisine. Tekrar bir örümcek yapıyorum. Birazcık küçük oldu.
İki defa tığıma ipimi aldım. bir, iki, üçüncü tığ battıya batıyorum. iki, iki, iki. bir, iki, üç. Bir defa tığıma ipimi aldım. iki, iki. Bir defa tığıma ipimi alıyorum. iki, iki çıkarak ikili trabzan yapıyorum. Toplamda yedi tane olacak. dört oldu. beş, altı, yedi. Bir sonraki tığ battıya kapadım. Bir zincir çektim, bırakıyorum. Evet, çimenimiz bu şekilde devam ediyor. Bir tane pıtırcıklı çimen yapıyoruz. Bir tane de trabzanlı. Şimdi hemen üzerinin çiçeklerine geçiyorum. Renkli ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Modelimin ters tarafını çevirdim. Buradaki birinci trabzanımla zincirimin arasından girerek bir sık iğne yaptım. İpimi sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Diğer çimenimin tepesine sık iğne ile kapadım. Üzerine bir zincir çektim. Modelimin düz tarafını çevirdim. Hemen oluşturduğum yuvaya bir sık iğne ile giriş yaptım. İlmeğimi azıcık uzatıyorum. Baş parmağımla tutuyorum. Yuvaya girdim. Bir tane ilmek oluşturdum. Aynı uzunlukta uzattım. Bir tane daha ilmek oluşturdum. Tığıma bu şekilde ilmeklerimi toplayacağım. Evet, beş oldu. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane ilmek tığıma topladım. Şimdi burada ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir, iki, iki, iki ilmeğimi bir, iki, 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 iki olarak hepsini e, toparladım. Üzerine bir zincir çektim. Bakın bu başlangıç ipimi de alttan yürüttüm. Şimdi burada kısa kesebilirim.
Daha sonra çakmakla yakacağım. Şimdi aslında burada küçük küçük yuvalarımız oluştu. Birinci aradan giriyorum. Bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir, tekrar dibine batarak kapatıyorum aynı yuvaya. Şimdi şöyle göstermek istiyorum. Sıradaki aradan giriyorum. Bir sonraki yuvaya girdim. Bir sık iğne ile bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar dibine kapatıyorum. Bir sonraki aradan giriyorum. Sizlere de göstermek istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir, tekrar dibine kapatıyorum. Bakın tepesinin pıtırcıklarını yapınca e, bu küçük küçük yuvalarımız daha iyi meydana çıkıyor, belli oluyor. Hemen bir sonraki aradan giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir, dibine kapadım. Bir sonraki aradan giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, dibine kapadım. Sıradaki aradan girdim bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar dibine kapadım. Bir sık iğne ile geçiş yaptım. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar aynı yuvaya kapadım. Sıradaki yuvaya bir sık iğne, beş zincir, dibine kapatıyorum. Sıradaki yuvaya girdim sık iğne ile beş zincir, dibine kapadım. Bir sonraki araya bir sık iğne, beş zincir, dibine kapadım aynı yuvaya. Sıradaki yuvaya geçtim. beş zincir, dibine kapadım. Burada başlangıçta en son aradan girdim bir sık iğne. Üzerine beş zincir çektim, dibine kapatıyorum. Bir zincir. Burada ipimi kesiyorum. Evet, gördüğünüz gibi motifim bu şekilde. Gerçekten çok güzel ve zarif bir model aslında. Şimdi ben kalan kısmını kamera arkasında tamamlayacağım. Modelimi de birazcık daha çoğaltacağım. İplerimi temizleyip son haliyle geliyorum.
Evet hanımlar, gördüğünüz gibi birazcık daha çoğalttım modelimi. Bu şekilde devam ediyor. Gerçekten çok güzel ve zarif bir model. Şu anda ütü yapmadığım için birazcık kıvrılmalar yapabiliyor. Ama bu şekilde bile gayet düzgün görüyorsunuz. E zaten ütüsü de çok kolay olur. Rahatlıkla ters tarafından ütüleyebilirsiniz. Bence kesinlikle yapmaya değer bir model. E, çünkü sonuç gerçekten çok güzel oluyor. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi tüm olarak aktif hale getirirseniz yeni attığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.